Güldüğümüz anlar. Tabii bugün son gün sürprizler hazırladı arkadaşlarımız.
Geçtiğimiz sene. Evet.
En çok nerelerde gülmüşüz izleyelim.
Evleneceksen Gel'de neler neler yaşandı. İşte en eğlenceli anlardan sizler için derlediklerimiz.
Şenol geliyor.
Öyle bir dünya yok yok yok. Öyle bir dünya yok. İşin düşünce beni arama gibi hiçbir şansın yok.
Maşallah.
Bundan sonra hepiniz böyle geleceksiniz.
Maşallah.
Tanju sen de böyle geleceksin gelirken. <laughs> Yeni bir arkadaşımız geliyor Uğur.
Evet. Evet. Davet ediyoruz. Şükrü Bey geliyor efendim. Buyurun Şükrü Bey. Buyurun. Buyurun Şükrü Bey. Hadi Şükrü Bey.
Şükrü.
Hadi Şükrü Bey. Gelemiyor.
Ve Şükrü.
Ya var ya, gülmek istemiyorum. Derdim bana zaten yetiyor. Bak Solmaz, benim ailem üzüyor. İki bir de bana şu kulak kulak deme.
Nurullah, Uğur'la konuştuk bunu. Bizim de ailemiz izliyor.
Bizim de ailemiz.
İki de bir diyorsunuz ya ailemiz ya. Bizim de ailemiz izliyor.
Baba söyle benim anlayışlı biri olduğumu.
Çok anlayışlı. Buradan insanlara sesleniyorum.
Evet.
Solmaz, inanılmaz anlayışlı bir kadın.
Şey gibi oldu bu, Kaan. Şahan Gökbakar arada bir böyle şeyler atıyor biliyorsun. Öv beni.
Kocanla ilgili ne düşünüyorsun? Söyle, öv beni.
Öv beni hayatım.
Öv beni.
Öv hadi Solmaz'ı öv. Peki çok değişti de.
Hadi beni öv hayatım.
Ben Solmaz gibi yeryüzünde bir bayan tanımadım.
Öv beni hayatım.
Övün birbirinizi.
Bu kadar anlayışlı, bu kadar güzel.
Seni bulamıyorum. Ay balam gül balam ağlatma yeter yeter.
Ne kestin şarkıyı, daha gelemedi kadın selamlayacak.
Yok kessin zaten. Kessin.
Ay balam gül balam gecelerim keder ay balam gül balam.
Evet.
Sevcan bir daha bu konularda dikkatli ol. Kadın fanlarını selamlıyor ya.
Bundan sonra evleneceksen gel Perihan'la olacak.
Ne olacak?
Programın adını değiştirin. <laughs> Evleneceksen gel Perihan'la.
Perihan'la evleneceksen gel.
Evet ve birinci bölüm çıkmak istiyorum. Çok rica ediyorum.
Perihan'la evleneceksen gel başladı.
Birinci bölüm çıkacağım. Evet, burada da koltukta oturmak istiyorum.
Bu kaçıncı bölüm?
Özel isteklerim canım bunlar. Milletin uykusu geldi, canları sıkılmış.
Bundan sonra sabah yine, evet.
Aa kimden uykusu?
Evet.
Biz hararet içindeydik burada.
Vallahi.
Senin arkada beklerken uykun gelmiştir bence.
Herhalde.
Evleneceksen Gel neydi? Evleneceksen Gel emekti. Ama bazen en çok çay içilen, bazen en çok izlenen, bazen de en çok şarkı söylenen programdı.
Peki.
Efendim?
Bekir bütün çayı içmiş mi?
Bütün çaylarım içti.
Bekir orada kederden 3 demlik çay içmiş mi? Türkiye'nin en çok çay içilen programı devam ediyor efendim. Şimdi Ömür, Özlem, burası bir evlilik programı. Yani aşkımızı içimizde yaşayalım ve öyle ölelim programı değil. Ne yapacaksanız bir şey yapın o zaman yani.
Bu güzel.
Evet yani.
Doğru.
Bir şey yapmanız lazım bu durumda.
Bayıldım.
Aman bir ecalim var. Aman bir ecalim var.
Aman bir ecalim var.
Aman bir ecalim var.
Her kime?
Yaş lale. Kuru lale. Ama solmazı çekemeyenin sonu tımarhane.
Aman bir ecalim var.
Her kime?
Aman bir ecalim var hocam.
Her kime?
Ekmeğe sürdüm balı. Nurullah oldu sapsarı.
Başka recal var mı? O recal Türkiye devam ediyor.
Çek tulumbayı. Sür kremini.
Bazen de birbirimize takılmadan edemedik.
Ya anlayamazsın belki de düşüncelerimiz farklı olduğu için.
Şimdi Neslihan'ın bazı <clears throat> kriterleri var Neslihan'ın, sesim de kısıldı. Neslihan dışarıda görüşmüyor.
Çok konuştun ya bugün onlar.
Benim ağzıma adına alma, tamam mı?
Arkadaşlar canlı yayında birbirinizi tahrik etmeyin.
Söylüyorum sana.
Hey! Kendinize gelin. Evet.
Oh çok şükür Uğur'un sesini duydum.
Sakin olun.
Uğur ne güzel bağırdım, ben bile korktum. Oh çok şükür Allah'ım. Ha, Ben de şöyle bir rahat arkama yaslanayım ya.
Evet.
Ha. Oh be.
Evet Betül, o kadar isteyenin var. Kapıda insanlar kuyruk oluyor. Sen tutturdun bir Özkan diye. Nasıl gidiyor?
Seda abla yani.
Seda abla mı? Ya bana niye Seda abla deyip duruyorsunuz siz?
Ay, özür
Herkes bana Seda abla diyor ya. Soru soruyorum.
Ya alışmışım
Çocuklar o kadar alışmışlar ki hep bana cevap
Bunlar rüyalarında bile böyle uyuyor. Seda abla, Seda abla diye uyuyorlar rüyalarında.
Kıyamam ya.
Bazen İngilizce, bazen Fransızca, hatta bazen İtalyanca ile international canlı yayınlar yaptık.
Combien année restez comme moi année voulez avec vous ensemble partir à Marseille.
Ne kadar international adaylarımız var ya.
Allah'ımıza bin şükür, programa bak.
Maşallah. International evleneceksen gel.
International.
Evleneceksen gel int.
Tomorrow will be too late.
Yarın çok geç olabilir.
It's now or never.
Şimdi veya hiç.
My love won't wait.
Aşkım bekleyemez daha fazla.
Bonjour Murat.
Nasılsınız Murat Bey?
Ça va?
Merhabalar. Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
À vous aussi.
Çoluk çocuk nasıllar? Allah'a şükür iyiler. Sizinkiler nasıl?
Parlez bien.
Bizimkiler de iyiler.
Je suis de Fribourg.
Allah'ın emri peygamberin kavliyle sizi istemeye, evlenmeye geldim. Türkçe'ye dönebiliriz arkadaşlar. Çünkü benim Fransızcam bu kadar.
Fransızca seni seviyorum, je t'aime mi demekti?
Je t'aime.
Je t'aime, ille de je t'aime.
Ben de sana je t'aime.
İtalyanca konuşun. Allah'ımıza bin şükür ya Rabbim.
O zaman birkaç kelime söyleyeyim.
Söyle.
Come sta?
Ramazan Bey.
Come sta?
Amore, amore Jasmine.
Va bene, sto bene, grazie signora. Aspettate un poco, sì, allora.
Maşallah.
Ciao.
International evlilik programıyız görüyorsunuz. Maşallah, evet.
Bazen kılıktan kılığa girdik.
Uğur, Bunlar çok tartışıyor ya burada.
Buyurun. Evet.
Biz de programı böyle sunalım.
Biz de böyle sunalım. Evet.
Çünkü efendim çok zor şartlar altında çalışıyoruz. Hadi gel Selahattin gel bakayım, sen kimi bağırıyordun demin?
Bundan sonra
Hangi kızı ağlattın? Bundan sonra yayına böyle çıkıyorum. Çünkü durdan sustan anlamıyorlar bu bebeler. Gelip vurdum mu? Spor. Spor.
Sığmıyor.
Maşallah yani.
Arsız arsız katlanıyor. Biz böyle bir oldu. Yeni adet gelmiş eski köy aman dostlar mahvoldu.
Yo, beni sever zaten. Yorum.
Dursun ne yaptın çocuğu ya?
Akşam ders veriyorum abi hemen ders veriyorum akşamlara.
Tabii bunlar şaka ama Gerçekten çok kuvvetli.
Tabii.
Bazen misafirlerimizi ağırladık.
Bir şey çok merak ediyorum. Bu beyefendi evlenecek mi Allah aşkına?
Evlenmez.
Bunun tipi nedir böyle? Bu gel.
Fransız o, Fransız.
Ya var ya.
Fransız.
Yani o kadar ahkam kesiyor.
Fransızca.
Her şeyde bilgisi var sanki.
Fransızca cevap.
Herkes için konuşuyor. Herkesin ilişkisi için konuşuyor. 15 yaşından beri burada.
Sen de gerçekmişsin ha, yemin ediyorum bak. Ana, bura uzay olabilir mi abla? Ben başka bir yerde miyim? Çözemedim yani. Uğur ya, bizi öldüren Uğur'dur. Her takım güzel böyle. Oh yavrum benim be. Oh be.
Teşekkür
Ben Uğur'la çay içerdim vallahi bak, güzel bir yer
Sana dair ne varsa bitmeye yakın şu kalbimde. Böyle yazılmış yollar ayrılmış, bak mutsuzuz ikimiz de.
Geber, ey hain geber, ey zalim, Allah belanı vermesin, sen zaten belanı bulmuşsun.
Evleneceksen Gel yeni sezonda da rengarenk görüntüleri, içten sohbetleri, yüzünüzü güldürecek anları ekranlara getirmeye devam edecek.
Evleneceksen gel.
Evet, Evleneceksen Gel'in güzel ve renkli anlarıydı geçtiğimiz sezon.